<sighs> Dün gece Öykü sende kalmış Ayaz. Siz ayrılmadınız mı Ayaz? Ha? Niye hala görüşüyorsunuz anlamıyorum.
Ben elimden geleni yapıyorum.
Daha fazlasını yapacaksın. Anladın mı? Bir yolunu bul, onu kendinden uzaklaştır. Yoksa olacakları biliyorsun.
Tamam tamam. Bu gece gereken neyse yapacağım.
Neymiş o gereken? Ne yapacaksın?
Sana ne?
İyi. Sana güveniyorum ortak.
Bak ortak demeyi de kes artık.
Niye? Herkes tekrar ortak olduğumuzu düşünüyor. Hı?
Tamam o zaman çıkar herkese dostluğumuz bozulmasın diye ortaklıktan vazgeçtiğimizi söyleriz, olur biter.
Yok, olmaz. O zaman Öykü çok üzülür. Sen Öykü'nün bu kadar üzülmesine dayanabilir misin? Ha?
Oğlum bak ağzını burnunu kırmadan defol git buradan.
Ayaz ya sen eskiden hiç böyle bir tip değildin. Şimdi son derece asabi, sinirli bir insan oldun ya.
Mete.
Ama haklısın ya. Düşündüm de ortak. Hakikaten olmayan dostluğumuzu hiç bozmayalım şimdi, değil mi?
Mete. Mete defol. Yürü git defol.
Tamam tamam. Döversin.
Kızım, bence hiç koşma peşinden. Gerçekten. E madem seni sevdiğini düşünüyorsun, o illaki çalacak kapını görürsün.
Anne, ya onun benim kapımı çalmasını bekleyemem. Anlamıyor musun? Ben Ayaz'ı görmeden bir saniye bile duramıyorum. Ayrıca ortada çok büyük bir soru işareti var. O gizemi çözmeden de bana rahat yok.
Güzel kızım benim, prensesim benim.
Üzgün prenses.
Ama anneciğim biz ne konuşmuştuk seninle? Ha? Yapma böyle. Bak ne güzel işlerin yoluna giriyor. Yakında defilen olacak. Ya şu Ayaz meselesini şöyle bir süreliğine unutsan birazcık. Gör bak yakında başını taşlara vuracak o zaten. Kim alacak seni?
Araç göndereceklermiş. O da gelir birazdan zaten ya. Ben ineyim artık.
Tamam anne.
Tek başına gitmene gönlüm razı olmadı. Bu gece sana eşlik edebilir miyim? Tabii arkadaşın olarak.
Teşekkür ederim Mete. Bu kötü zamanlarda hep yanımdasın.
E, arkadaşlar bugünler için vardır değil mi? Bak, bana bir söz vermeni istiyorum. Bu gece sıkılmak, üzülmek yok, tamam mı? Çıkıyoruz dışarı ve güzel bir gece geçiriyoruz. Tamam?
Benim de istediğim bu zaten. Yani sadece bir an için bile her şeyi unutabilmek.
O zaman emrinizdeyim hanımefendi. Buyurun.
O kadar güzelsin ki dünyadaki bütün çiçekler soluk kalıyor yanında.
Öykücüğüm, hani bu gece eğlenecektik? Ha? Bak yüzümden düşen bin parça.
Ya kafam karışık işte Mete, biliyorsun.
Evet. Bak, senin için kolay değil biliyorum. Ama bu konuyu artık kafandan tamamen silmen lazım. Yoksa seni yiyip bitirecek.
Ayaz nerede?
Bu gece gelmeyecek o. Söylemedim size.
Nasıl olur? Benim böyle bir şeyden haberim yok.
E kendisine sorarsınız artık bunu da.
Aa, Ayaz Bey geldi. Ayaz Bey. Hadi gelin fotoğrafını çekelim. Ayaz Bey geldi.
Geldi işte.
Ayaz Bey buradayız, bakar mısınız?
Ayaz Bey bu tarafa lütfen.
Buradayız, bu tarafa.
Ayaz Bey buradayız efendim.
Ayaz Bey bu kamera lütfen.
Ayaz Bey gülümser misiniz lütfen?
Bu tarafa bakar mısınız efendim?
Biraz daha yakın olabilir miyim?
Hanımefendi bu kamera lütfen.
Çok güzel, bozmayın.
Bu kızın ne işi var Ayaz'ın kolunda?
Ee, bilmem ki hiç yani.
Ayaz Bey,
Herhalde yeni sevgilisi.
Gülümser misiniz? Çok güzel.
Ya saçmalama Mete, daha bugün arkadaşım diye tanıştırdı benimle.
Bu tarafa, bu tarafa efendim.
Buradayız efendim.
Ayaz Bey,
İnanamıyorum ya.
Vallahi dediğim gibi Öykücüğüm yani. İnsan bu hayatta kimseye güvenemiyor.
Tamam, çok güzel. Bir de buradan. Buradayız.
Biraz gülümser misiniz efendim?
Of. Ne zormuş senin sevgili olmak ya.
Ayaz Bey gülümseyin lütfen.
Ne güzel benim sessiz sakin bir hayatım vardı.
Biraz yaklaşın lütfen.
Şikayet etme. Çok mutlu görün. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Şuna bak. Bir saniye bile yalnız bırakmıyor Öykü'yü.
Kim o?
Kim olacak? Baş belasının teki.
Muhtemelen Öykü de benim için pek iyi şeyler düşünmüyor. Baksana. Beni boğacakmış gibi bakıyor. Üstelik haklı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Işık, yapımcımız Beril Hanım.
Memnun oldum.
Öyküden ayrıldığına sevinmiştim. Geç kaldım herhalde.
Zaten hiç şansınız yoktu. Bak ne diyeceğim. Bir an kulağına söyleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.